Neler oldu?
Eğitimin temelleri böyle gitmiyormuş gibi hissettiriyor bana.
O yüzden bir plan yapacağız. Ondan sonra başlayacağız. Ama ilk önce kahve.
Tekrar yöntemim de benim birazcık farklı.
Kahve. Bir kahve alabilir miyim? Önce bir kahve. Lütfen.
Yani matematik oldu.
Ne kadar gerekli şeylerim ben.
Beraber güzel bir yolculuğa başlamış olduk. Ben çok mutluyum.
Yine çok çenem düştü. Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün on beş Ocak ve ben okuldan çıktım. Şimdi eve gidiyorum. Hemen gitmem lazım ama önce annemin yanına gideceğim çünkü beni çağırdı. İşi olduğu için yardım edeceğim ona. Ona yardım ettikten sonra eve geçeceğim. Ama olsun. Annemdir. <laughs> Ona yardım etmem gerekiyor çünkü niyetli ve kıyamıyorum. Ona gideceğim, yardım edeceğim iş yerinde. Ondan sonra beraber, onunla beraber çıkacağız ve ben ondan sonra eve gidip ders çalışacağım. Bakalım kaç saat çalışacağız? Bir açılış yapmak istedim. Şeyden çıktıktan sonra, okuldan çıktıktan sonra size. Bakalım. O zaman evde görüşürüz. Yine ben geldim. Arkadaşlar eve geldim. Ama direkt derse başlayamıyorum çünkü size şimdi nedenini göstereceğim.
Yani öncelikle buraları bir toplamam gerekiyor. <laughs> Şaka değil, gerçekten selektör atıyor. Bu arada bu annemin işi. Burası misafir odasıydı da biraz ben buraya kendi odama çevirmeye çalıştım. Birazcık çevirdim ama hala gitmesi gereken şunlar falan var. Bunları halledeceğiz bir şekilde artık. <laughs> Kombin çek. <laughs> Nasıl toparlanacağız arkadaşlar? Toparlanır mı bu oda? Neyse sizi şuralara bir yerlere sabitleyeyim de ben bir toparlamaya başlayayım artık.
Why, oh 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 why, why, oh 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 why, oh.
Arkadaşlar ben şu an eserimle gurur duyuyorum. <laughs> Masamı da güzelce topladım.
Çok tatlı değil mi? Şu an saat kaç biliyor musunuz? beşe geliyor galiba. Bakalım beraber. Oo, dört buçukmuş. Çok güzel. Direkt neresi açıldı? Coğrafya açıldı. <laughs> Ben kendimden önce odamı topladıysam demek ki her şey yolundadır. Çünkü odayı toplamadan gerçekten çalışamazdım. Beni tanıyanlar biliyor, Başak Burcu'yum ve şu an mesela şu arkadaki dağınıklık var ya, beni öldürüyor. Şurayı da toplayacağım. Nereye girersem orayı topluyorum. <laughs> Ama merak etmeyin, çalışacağız. Yani Minellyyy kahve içmeden çalışabilir mi? <laughs> Umarım kahvemi bitirmemişlerdir. Ay çok heyecanlıyım. Çok uzun zaman sonra tekrar başlayacağım ya böyle ders çalışmaya. O yüzden böyle bir heyecan bastı. Arkadaşlar yine beceremedim galiba saçımı toplamayı. <laughs> Kahvem yok. <laughs> Nerede olduğunu bilmiyorum. Bu arada vlog çekmeyi de özlemişim. Ders çalışmayı da özlemişim. Hatta birazdan başlayınca daha çok özleyeceğim. Ne oldu biliyor musunuz? Bugün ben biraz çalıştım. Şöyle, okulun son haftası ya bu hafta. Yani ara tatile girecek okullar. O yüzden çocukların çoğu yoktu. Çocukların çoğu olmadığı için de benim bazı derslerim boştu. Bazı iki üç tane dersim falan boştu. Onlar boş olduğu için birazcık çalıştım. Nelere çalıştım derseniz coğrafyaya baktım. Yani coğrafyadan ben zaten kitap üzerinden ilerleyeceğim. Çünkü notlarım var. O yüzden yazarak çalışmayacağım. Coğrafyayı bir bitireyim diyorum öncelikle. Ondan sonra biraz mevzuata baktım. Ama bir arkadaşım şey yazmış. İlk önce eğitimin temellerini çalışman gerekiyor. Sonra mevzuatı çalışman gerekiyor. Mantıklı geldi bana. Eğer öyle bir şey varsa eğitimin temelleriyle başlamam daha doğru olacak. O yüzden eğitimin temellerine başlayacağız şimdi birazdan. Onları yazarak çalışacağım zaten. Dün de bahsetmiştim size. Bakalım ne kadar çalışacağız. Ben şimdi bir kahvemi alayım. Hemen başlayalım. Bu arada buna şu an başlamamın bir sebebi daha var. on beş tatile girdik. <laughs> Ara tatile girdiğimiz için benim iki haftaya yakın bir zamanım boş ve full bomboşum yani. Hani o yüzden bu fırsatı iyi değerlendirmem gerekiyordu. Birazcık stratejik ilerlemem gerekiyordu. Güzel değerlendireceğiz. Hatta ilk önce ben diyorum ki sizinle bir plan yapalım. Yani hangi gün neyi yaparım? Bu pazara kadar bir plan yapalım. Bugün çarşamba ama olsun. Pazara kadar bir plan yapalım. Bakalım hangilerini yapabiliyoruz. Ne kadarla başlayabilirmişiz. Onu bir görelim kendimizi. Siz de hem kendinize bir plan yapmış olursunuz bunu izledikten sonra. Öyle düşünüyorum. O yüzden bir plan yapacağız. Ondan sonra başlayacağız. Ama ilk önce kahve. Bir tane kadın var ya Instagram'da, şey sürekli edit yapıyorlar. Kahve. Bir kahve alabilir miyim? Önce bir kahve. Lütfen kahve. O kahve olayı bende de var. Yani gerçekten ayılamıyorum.
Sana neler oldu? Bir ayrılık, bir de hüzün. Çekilmez oldu. Yok, kahvem yok. Şaka mısın? Nerede şu anda bu?
Çekilmez oldu. Buldum. Sana neler oldu? Küpelerimi çok sevmişsiniz. Bunları ben de çok seviyorum. Bunu artık kapatalım. Kesin bir sürü ses çıkarmıştır. Bu arada bunun içindeki kireci nasıl temizliyorsunuz? Eğer ev hanımı annelerimiz varsa ya da gerçekten nasıl temizlendiğini bilen annelerimiz ya da bilenler varsa bana söyleyebilir misiniz? Bu kettle'ın içindeki kireç nasıl temizleniyor? <laughs> Ne kadar gerekli şeyleri merak ediyorum. Farkında mısınız? Bunlar öyle arkadaşlar. Bu vloglar sadece çalışma vlogu değil. Her şey var bu vlogların içinde. Çünkü ben günlük hayatta herkes gibi yaşıyorum yani. <laughs> Sadece yemeyip içmeyip sadece ders çalışmayacağım. Bu arada şey ister misiniz? Onu soracaktım size. Beraber çalışalım videoları çekelim mi? Böyle bir saatlik, iki saatlik falan. İster misiniz? Çünkü eğer isterseniz şu an tam sırası on beş tatilde çekebilirim. Ondan sonrası için söz veremiyorum ama on beş tatilde en azından bunları çekebilirim. Eğer yani isterseniz yorumlara yazın. Ona göre çekeyim. Ne diyorlar ona? Galiba şey diyorlar. Study with me. Study, study with me. Allah'ım. Şu kahvenin kokusu. Şaka yapmıyorum bu arada. Ya buna sinir olanlar falan var biliyorum ama inanın ki şaka yapmıyorum. Yemin ederim. Çok güzel bir şey. Hatta aa bu arada ben size şey söyleyecektim. Arkadaşlar benim buna ben size pazar günü dedim ya başlayacağım pazartesiden itibaren diye. Ben çok hastalandım. O kadar çok hastalandım ki bilmiyorum. Yani başlayacağım diye yayınladığım için yine nazar mı değdi ne oldu bilmiyorum. Lütfen dua edin. <laughs> Eğer öyle bir şey varsa ben çok inanıyorum çünkü nazara. Ama ya bilmiyorum böyle birden hastalandım. Hani şuralarım falan ağrıyordu. Karnım değil ama şuralarım falan çok ağrıyordu. Hani böyle sancı gibi bir şey vardı. Hastaneye de gitmedim. Ben çok sevmiyorum hastaneyi. <laughs> Sevmiyorum. <laughs> Sevmiyorum yani. O hastanenin kokusu beni daha çok rahatsız ediyor ve hasta ediyor. Var mı böyleleriniz bilmiyorum ama hastanenin kokusu beni daha çok hasta ettiği için gitmedim. Sıcak su torbasıyla geçirdim ama umarım tekrar geri gelmez. Gerçekten çok kötü bir şeydi. İnsan neresi ağrıyorsa canı orada. Benim babaannem hep öyle derdi rahmetli. Bilmiyorum, gerçekten öyle. O zaman kahvemiz hazırsa hadi gidelim. Yine çok çenem düştü. <laughs> Ders çalışma moduna geçildi. Bunu size gün sonunda gösteremem muhtemelen çünkü edit yapmam gerekir. Gerçi akşam da yapabilirim editi. Bilmiyorum. Şu an saat beş civarında ama annem niyetli. Muhtemelen yani beş civarında dediğim beş buçuk. Bu saate kadar ne yaptın derseniz ben annemin yanına gittim biliyorsunuz. Zaten size söylemiştim. Ona yardım ettim. Sonra geldim evi toparladım. Odamı toparladım. Biraz diğer işler vardı. Onları hallettim. Ve birazcık da kestirmiş olabilirim. <laughs> Çok yorgun oluyorum. Ne yapayım? Bugün çok fazla bir şey yapmamış olmama rağmen. Ama bir saate yakın çalıştım. Zaten söylemiştim size, coğrafya falan çalıştım. Şimdi sizinle plan yapalım istiyorum. Önce neler var, nelere çalışmamız gerekiyor onları yazalım. Sonra pazara kadar bir plan yapalım sizinle. Sonra da çalışmaya başlayalım. Bu arada şeyi, bu çalıştığım zamanları hızlandırılmış şekilde mi size göstereyim, yoksa mesela birazcık yavaş yavaş şekilde mi koyayım aralara? Nasıl yapayım? Onunla da ilgili eğer özel bir isteğiniz varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. O zaman önce plan. Öncelikle şuraya ben bir olanları yazacağım. Türk Milli Eğitim Sistemi vardı. Mevzuat var. Sistem ve mevzuatı daha doğrusu bu. Sonra eğitimin temelleri var. Eğitimin temelleri. Coğrafya var. Tarih ve matematik. Bir de Türkçe var. Arkadaşlar ben hepsini aynı anda çalışmak gibi bir şey yapmayacağım. Dik Türkçe. Şöyle bir şey düşünüyorum. İlk olarak coğrafyayı bitireceğim videolarını. Sonra coğrafyadan soru çözerken mesela ya tarihi ya Türkçeyi bitireceğim gibi. Ama ilk önce coğrafyayı bitirmek istemememin sebebi coğrafyayı ben çok seviyorum ve sevdiğim bir derse başlarsam güzel gider diye düşündüm. O yüzden coğrafyayı bitireceğim. Tabii bu yazarak çalışmayacağım derslerden. Yani daha net anlatacağım şimdi size. Bir saniye. <laughs> Şurada bu ajandamı da size daha önce göstermiştim diye hatırlıyorum. Yine linkini koyarım aşağıya. Gerçekten güzel. on beş Ocak'tayız. İlk önce burada bir alışkanlık takibi var. Ben şuraya bir su içmeye eklemem gerekiyor. Gerçekten hiç su içmiyorum ya. Hani bu kadar olamaz yani. Buraya önce ben bir su içmeyi koyacağım. Ya aslında Türkçeyi şöyle bir izlesem, daha sonra ondan her güne soru koysam o da güzel olabilir. O yüzden ilk önce Türkçeyi bitirsem ama canım sıkılır ya benim Türkçe'de. Aman neyse. Zaten her güne bir şekilde koyacağız o Türkçeyi. Bir ay sonra koysak bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ama her güne matematik eklemem gerekiyor gerçekten. Çünkü bu sene o matematiği halledeceğim. Alışkanlık takibine o yüzden matematik yazıyorum. Matematik ve İngilizce yazacağım ben. Çünkü İngilizceye de bakmam gerekiyor. Bugün bakmayacağım bu arada ama yarından itibaren bakmam gerekiyor. O yüzden alışkanlıklarıma, yani alışkanlık kazanmak istediğim şeylere su içmeyi, matematiği ve İngilizceyi yazdım şu anlık. Şimdi çarşamba gününü biri dolduralım. Şimdi ben birazdan ne yapacağım arkadaşlar? Coğrafya, ben dediğim gibi mevzuatla başlayacaktım ama eğitimin temelleriyle başla dediler arkadaşlarımız. Onun için de teşekkür ediyorum bu arada ayrıca. Arkadaşlar yorumlarınızın hepsine cevap vermeye çalışıyorum ama inanın ki böyle ders çalışmaya başladıktan sonra bunları yapabileceğimi çok fazla sanmıyorum çünkü yetiştiremiyorum. Hem video editle, hem o videoyu yükle, hem yorumların hepsine tek tek cevap ver ama çok teşekkür ediyorum hepinize ve cevap verebildiğim kadar gerçekten hepsine cevap veriyorum. Bu arada beraber güzel bir yolculuğa başlamış olduk. Ben çok mutluyum. Neyse çok uzatmayacağım. Ya inşallah bu video çok uzun sürmez bu arada.
Neyse, bugüne eğitimin temellerini yazıyorum. on beş Ocak Çarşamba. Eğitimin temelleri. Buna başlayacağım. Eğitimin temellerine. Güzel bir defter aldım, onu da göstereceğim şimdi size. Daha doğrusu vardı o defterim ama onun için kullanacağım. Eğitimin temellerinden ya muhtemelen üç dört video izlerim. Yazarak çalışacağım çünkü üç dört videodan fazla izlemem diye düşünüyorum. Onun dışında coğrafya çalışacağım bugün. Coğrafyadan da muhtemelen bir tane konuyu bitirir soru çözerim. Bakacağız zaten ona. Ve matematik. Bugüne matematik eklesem mi? Eklemeyeyim çünkü çalışmam, yoruldum çünkü bugün. Onu hiç eklemeyeyim. Ben bugün sadece eğitimin temelleri ve coğrafyayla günü kapatayım. Matematiği yarından itibaren ekleyelim. on altı Ocak Perşembe. İlk olarak matematiği ekliyorum buraya. Ve arkadaşlar matematikten sizinle paylaştığım gibi eğer o videoyu izlemediyseniz onu da izleyin. Bundan bir önceki video. Yani matematikten ben şu an tek çift sayılarla başlayacağım. Çünkü ilk olarak hoca ona çalışın, stratejik çalışın demişti. Matematikten tek çift sayıları izleyeceğim. Ve buna da karar verdim. Matematiğin Güler Yüzü diye bir kanal var ya, o hocadan dinleyeceğim. Siz de bakabilirsiniz o kanala. Tek çift sayılar, muhtemelen bunun konusunu dinlerim. iki üç videoydu diye hatırlıyorum. Videoların hepsini dinlerim yarın ama bütün soruları çözemem. O yüzden cumaya ve cumartesiye de yayacağım. Yani her hepsini böyle bir anda bitirmek istemiyorum. Baba sen mi geldin? Bir anda böyle bitirmek, özür dilerim. Bir anda böyle hepsini sıkıştırmak istemiyorum. Çünkü çok fazla bunaltırsam kendimi bırakırım. Onu biliyorum. Geçen sene çok bunalmıştım çünkü. O yüzden gerçekten yayarak ilerleyeceğim. Zaten çok fazla bir konu yok. En azından o tamamen bitirdiğim konuları da güzel bir şekilde bitireyim. O yüzden yayacağım arkadaşlar matematiği. O yüzden Cuma'ya da matematik yazıyoruz. En sonunda size de göstereceğim zaten. Cuma'ya da matematik yazıyorum. Tek çift sayılar. Bu arada bizimkiler köye gidelim falan diyorlar. Emin değilim ama gidersek benim için iyi olur. Çünkü orası güzel bir ders çalışma alanı. <laughs> Matematik. Cumartesi ve pazara da aynısını yazacağım. Videolar eğer ikiden fazlaysa, matematikte bakmadım, emin değilim. Ama ikiden fazlaysa, aa, hatta bakalım beraber. Bir saniye, neden bakmıyoruz ki? Bakın hemen tabletimiz burada. Hemen bakabiliriz. Hatta size kanalı da göstereyim. Reklam değil bu arada. Söylediğim hiçbir şey reklam değil. Onu da tekrar <laughs> tekrar söyleyeyim. Bu arada mikrofonumu kaybettim ya. Çok üzgünüm. Matematik. Ama şey yazacağım. Tek çift sayılar yazacağım. Bir saniye. Tek çift sayılar. Matematiğin güler yüzü. Aynen. Bakıyorum hemen. Hmm, üç diyor. Burada bir tane var. iki.
Tyt diyor ya matematiğin güler yüzünde. Matematikle ilgili ne yapacağım bilmiyorum. Ben gerçekten sizin önerdiğiniz hocalardan anlamıyorum matematiği. Ve bir hocadan dinlemeden de soru çözmek istemiyorum. Çünkü en azından gösteriyorlar hani burada nasıl soru çözüldüğünü falan. O yüzden bilmiyorum ya. Kanal bu arkadaşlar. Bir diyorsun.
Kampına hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Tek ve
<laughs> Benim sıkıntılı halim. Kampı üç diyor. Tek videom acaba bu?
çift sayılar test dörtten sorumlusunuz. Kitabımızdaki test dört toplamı daima çifttir.
Hocam bende kitap yok maalesef. Tamam, bitmiş mi oluyor?
Niye demişim en pozitif tam, tam sayı?
Aa dört, evet dört ardışık sayılar olduğuna göre tek bir video var. Ama on bir, on bir dakika bu video hocam. Bu biraz az değil mi sanki? Neyse arkadaşlar. <laughs> Bunun araştırmasını yapacağım. Muhtemelen başka hocalardan da dinlerim çünkü istediğim verimi alamayacakmışım gibi bir hissettim, bilmiyorum. Ay benim bu kararsızlığım ne olacak? Arkadaşlar ben Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazara tek çift sayıları yazıyorum. Tek çift sayılardan sonra ne vardı? Çözümleme vardı. Hayır, tek çift sayılarla ilgili şeyden de M E B'in sorularından da soru çözeriz. Muhtemelen orada da vardır soruları. Onların da hepsini çözeriz. Yani hem kendimi çok fazla sıkmadan hem de konu bitirmiş olmak için ben bunu halledeceğim. Pazara da yazacağım. Ya fazla diyebilirsiniz ama bana göre fazla değil. Çünkü gerçekten ben <laughs> matematik olunca konu çok çabuk sıkılıyorum ve bırakıyorum. Bırakmak istemiyorum bu sefer. O yüzden böyle yapacağım. Böyle bir strateji geliştirdim. Eğer siz de çok çabuk sıkılıyorsanız bu yöntemi deneyebilirsiniz. Hani kendinizi birden sıkmak yerine işte ben bugün tek çift sayıların hepsini bitireceğim demek yerine en azından yayabilirsiniz üç dört güne. O şekilde yapabilirsiniz bence. Ay elimi vurdum. Arkadaşlar şimdi coğrafi konuma baktım. Daha doğrusu coğrafyaya baktım. Bugün coğrafyadan coğrafi konumun videolarını bitiririm. Yani izlerim. Çünkü yazarak çalışmayacağım zaten. Bu videoları izlerim. Hatta şeyleri de, soru çözüm videolarını da izlerim. Ama yarına coğrafyadan soru çözümü koyacağım. Yani coğrafi konudan soru çözeceğiz ve ben tabletten çözeceğim. Yani yarına coğrafi konum soru çözümü yazıyorum. Aslında bu şekilde ben hani nasıl plan yapıyorum onu da size anlatmış oluyorum. Neye göre yaptığımı. Yani birazcık kendimi sıkmadan yapabileceğim şekilde yapmaya çalışıyorum. Bu arada şey sistemini de uygulayacağım. Mesela coğrafyadan bunu bitirdim ya. üç gün sonra tekrar edip tekrar soru çözeceğim. İşte yedi gün sonra tekrar edip tekrar soru çözeceğim. on beş gün sonra tekrar edip bu konuyu tekrar soru çözeceğim. Bununla ilgili detaylı bir şey istiyorsanız onu da size söylerim. Yani tekrar yöntemim de benim birazcık farklı normalden. Ben birazcık ne denir, sağlam ilerlemek istiyorum. O yüzden coğrafi konumun sorusunu Bugün halledeceğim. Evet, en az yüz soru çözeceğim bugün. Yani Perşembe günü. Diğer günde de iklim ne kadarmış ona bakalım. Çabuk bitecek bu arada konular, onu fark ettim. Yazarak yaptıklarım tabii öyle değil de. Yani bu mevzuatla eğitimin temelleri muhtemelen uzun sürecek. Ama diğerleri kolay bitecek gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar iklim dört video ama birer saatten. O yüzden cuma gününe iklimden iki video koydum. Cumartesiye iklimden yine iki video koydum. Ama eğer cumartesi vaktim kalırsa iklimden soru çözüm videolarını da izleyeceğim. Az önce söyledim mi bilmiyorum. Bayram Meral'den dinliyorum. Ve yeni çekmiş bu e, soru çözüm videolarını. Ve daha sonra pazar gününe şu kalıyor. İklimin soru çözümü kalıyor. Ve coğrafi konumu üç gün sonra tekrar edip soru çözeceğim demiştim ya tekrar. O yüzden pazar gününe coğrafi konumdan yine soru koyuyorum. Coğrafi konum tekrar ve soru. Bunu dediğim gibi eğer isterseniz detaylı bir şekilde anlatırım size bu tekrarları nasıl planladım. Hani üç, altı, yedi, on beş. Bunları nasıl tekrar programına oturtturduğumu ya da oturtturacağımı size anlatırım. Eğer isterseniz onu da yazarsınız yorumlara. Şimdi gelelim. Matematiği ve coğrafyayı hallettik. Arkadaşlar şey bilemedim. Eğitimin temelleri ve mevzuatı aynı anda mı? Çünkü videolar çekilmeye devam ediyor. Acaba aynı anda mı başlasam? Ama bir arkadaşımız da ilk önce eğitimin temellerini bitirin dedi Zeynep hocamız dedi. Yani öyle bir yorum yazmış. Bilmiyorum, bununla ilgili bir fikriniz varsa lütfen benimle paylaşın. Çünkü şu an kafam çok karıştı bununla ilgili. Ama şu an sadece bugün eğitimin temellerini çalışacağım. Perşembeden pazara kadar da yine eğitimin temelleri çalışırım. Ondan sonrasında bir bakarız. Duruma göre kaç video ilerleyeceğim bilmiyorum. Sadece eğitimin temelleri yazacağım mesela. Kaç video yapabilirsem o kadar yapacağım. Yani şu kadar video yapacağım demeyeceğim eğitim temellerinden. Diğer işlerimi hallettikten sonra ondan ne kadar yazarak çalışabiliyorsam o kadar çalışacağım. O zaman eğitimin temellerini de yazalım. Arkadaşlar şu şekilde oldu. Size onu da göstereyim. Benim buraya İngilizceyi eklemememin tek bir sebebi var. Şu an kafam çok yorgun ve kafam yorgun olduğu için şu an yani İngilizceye mesela şey olarak çalışıyorum. Konu ezberleme, işte ne bileyim hikaye çevirme, bir şekilde film izleme, dizi izleme şeklinde çalışıyorum. Ben hangisini hangi güne yapacağım şu an planlayabilecek durumda değilim. Ama onu yarın halledeceğim. Zaten yarınki vlogda eğer ki bugün bunu yetiştirebilirsem onu da görmüş olursunuz. O zaman ben şimdi kaçayım. Bir yemek hazırlayacağım. Ondan sonra döneceğim. Hazır planımı yapmışım. Başlayacağız. İlk olarak eğitimin temellerimi, coğrafyamı. Bunu yemek hazırlarken düşüneceğim.
Arkadaşlar bu tiple karşınıza çıkmak istemezdim. Ama çok yoruldum. Yani gerçekten çok yoruldum. Uzun zamandır ders çalışmıyordum ya. Yani o yüzden beni bugün biraz yordu. Çok fazla değil. Böyle bir buçuk saate, bir buçuk saatte demeyeyim şimdi. Yalan olmasın. İki saate yakın çalıştım. Matematik çalışmadım ama sabah çalıştıklarım hariç iki saate yakın çalıştım. Sabah çalıştıklarımla birlikte üç, üç buçuk saate yakın çalıştım. Ya bilmiyorum, bence ilk gün için güzel. Ama daha fazlası olabilirdi. Ama kendimi çok fazla sıkmak istemiyorum ve şöyle bir şey var, gerçekten yorgun hissediyorum. Kafamın almadığını düşünüp bıraktım artık. Şöyle bir şey oldu. Coğrafyadan iki tane coğrafi konum videosu var. Ben coğrafyadan coğrafi konumun sadece bir tanesini bitirebildim. Diğerini yarın bitireceğim ve soru çözümü yapacağım. Çünkü plana uymam gerekiyor. Yarın zaten bütün gün evdeyim. Ben artık tatile çıktım. Benim perşembe ve cuma günleri dersim yok. Ücretli öğretmenlik yapıyorum evet ama pazartesi, salı ve çarşamba günleri yapıyorum. Ve o günlerde de üçten sonra evde oluyorum. Genelde üç buçuk dört civarında evde oluyorum. Ve perşembe, cuma, cumartesi, pazar dersim yok. Bunu iyi bir şekilde değerlendirmem gerekiyor. Değerlendireceğim de. Onun dışında coğrafya çalıştım, evet, dinledim yani. Ve eğitimin temellerine başladım. İki videoda oradan dinledim. Yalnız arkadaşlar eğitimin temelleri böyle gitmiyormuş gibi hissettiriyor bana. Size de öyle mi? Bilmiyorum, sinir bozucu bir ders gibi geldi bana böyle eğitimin temelleri. Bir an önce mevzuata başlamak istiyorum. O yüzden eğitimin temelleri bitmeden başka bir deftere de mevzuata başlayacağım. Zaten ikisinin de çekimleri tamamen bitmemiş. Bir şekilde biraz ilerlettikten sonra bu eğitimin temellerini en azından altı yedi video, videoya geldikten sonra şey yapacağım, mevzuata da başlayacağım. Çünkü Emrah Vahap Hoca'yı bir an önce dinlemek istiyorum. Çok seviyorum gerçekten onun videolarını. O şekilde bugünü böyle kapatmış oldum. Yarın dediğim gibi bütün gün evdeyim. Muhtemelen erken uyanmayacağım. Şimdi bu videoyu editleyeceğim. Saat şu an kaç derseniz, saat şu an on buçuk civarında arkadaşlar. Ben bu videoyu editleyeceğim. Normalde daha fazla çalışmayı planlıyordum. Ama dediğim gibi olmadı. <laughs> Umarım daha sonraki günlerde olur ama hedefe sağlam gitmek için ve bırakmamak için yavaş yavaş bak başlamayı tercih ediyorum ve siz de gerçekten bırakmamayı düşünüyorsanız ve kesin bir hedefiniz varsa lütfen şimdi başlıyorsanız yavaş yavaş başlayın. Çünkü birden ve hızlı başlanılan hiçbir şeyin devamı gelmiyor arkadaşlar. Bu <laughs> denendi ve onaylandı. O yüzden lütfen gerçekten kendinizi çok fazla sıkmadan yavaş yavaş başlayın. Annem bana içeriden bağırıyor, neden bağırdığını bilmiyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.